Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Y K S tercih sonuçları henüz açıklanmadı. Açıklanmasını bekliyoruz. Bu yıl yerleşecek olan arkadaşlarımız ve şu anda mevcut okuyan arkadaşlarımız için günlük olarak Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ayları yoğun olmak üzere tüm yıl boyunca burs veren kurum ve kuruluşları yıllardır bu kanaldan paylaşmaya devam ediyoruz. Y K S yerleşmeleri açıklanmadığından kurumlar duyuruda biraz acele etmiyorlar. Ama başvurusu başlayanları biliyorsunuz ki birkaç haftadır paylaşmaya başladım. Şimdi bugün Aktaş Eğitim Vakfı'ndan bahsetmek istiyorum. Çünkü başvurusu başladı ve birkaç gün sonra, yani on beş Ağustos'ta da sona erecek. Açıklamalarda link olacak. Oradan online olarak başvuru yapılacak. Başarılı ve maddi desteğe ihtiyacı olan öğrenciler seçiliyor burada da. Başka bir kurumdan burs almamak da gerekiyor. Yetim, öksüz ve anne babası ayrı öğrencilere bir öncelik tanınacağı belirtiliyor. Ara sınıflarda üç ortalama istiyor. Başarılı öğrencilere vermek istiyorlar. Bu bursun miktarı iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı için tam olarak açıklanmadı. Şu anda sadece başvurularını alıyor ama dokuz ay boyunca ödeneceğini açıkladı. Zaten pek çok burs, örneğin T E V bursu da bu şekilde Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında öğrencilere ödeme yapmıyor. Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu da böyle. Ama K Y K bursu on iki ay boyunca ödeniyordu. Onu da hatırlatayım. Eğer bu bursa başvuracaksanız böyle bir detayı da bilmekte fayda var. Burs verilecek bölümlerle ilgili olarak bir ayrım yapmıyor ama teknik eğitim bunlara vereceğiz diyor. Bunun haricinde dört yıllık yine üniversitelerin her türlü bölümü için net bir sınır çizmemiş. Bu şekilde burs veren vakıflar duyuruya çıktıkça günlük olarak paylaşacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.